Efendim, İş ve Başarı ekibi olarak Türkiye'yi karış karış geziyor. Sizleri de sektörlerin öncü isimleriyle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hafta da sizlere Şanlıurfa'dan sesleniyoruz efendim. Kübra Hanım'la beraberiz, işletme yetkilimiz. Hem kendisinin faaliyetlerini dinleyeceğiz hem de kendisini tanıyacağız. Sizleri tanıyalım biraz.
Ben Kübra, yirmi üç yaşındayım. İki çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Son bir yıldır bu sektördeyiz. Faaliyetlerimiz devam ediyor.
Peki burada neler yapıyoruz? Kadınlarımıza ne gibi dokunuşlar sergiliyoruz?
Burada buz lazer işlemimiz oluyor. Cilt bakımı, saç boyama işlemleri, kaş alma işlemleri yapıyoruz tabii ki. Hani ağda vesaire yapıyoruz ama çok önermiyoruz. Daha çok buz lazere teşvik ediyoruz müşterilerimizi.
Çok güzel. Burada araya gireceğim. Peki neden ağda ile lazerin arasındaki fark nedir? Yani cilde olan faydası nedir?
Şöyle, hı. Yani buz lazer bence daha konforlu bir şekilde, yani konfor sağlıyor ama ağda sürekli tahriş yaptığı için veya bir de acısı olduğu için buz lazere teşvik ediyoruz müşterilerimizi. Hem daha konforlu hem de daha maliyetsiz bir işlem olduğu için müşterilerimiz daha çok tercih ediyor. Cilt bakımı işlemlerimizi de yapıyoruz tabii ki. E, müşterilerimize hani olduğunca konfor sağlamaya çalışıyoruz.
Cilt bakımı bölümünde ne gibi ihtiyaçlar karşılanıyor?
Cilt bakımında leke tedavisi, kırışıklık tedavisi daha çok hani geliyorlar bunun için. Akne, aktif sivilce, hani bunları gidermeye çalışıyoruz olabildiğince. Dermapen tedavisi de uyguluyoruz. Ee, ondan sonra ben alma tedavisi de uyguluyoruz salonumuzda.
Çok güzel. Peki ben işin diğer tarafına geçmek istiyorum. Kuaför alanında ne gibi faaliyetler sergiliyoruz?
Saç boyama işlemlerimiz var dediğim gibi. Yani gelen müşterilerimiz daha çok sarı tonlarında tercih ediyor ama biz olabildiğince doğal tonlarda tercih etmeye çalışıyoruz. Yani genç müşterilerimiz de var tabii, bildiğiniz gibi sarı, pembe, mavi renklerde tercih ediyorlar tabii ki. Hani onların da istediğini vermeye çalışıyoruz açıkçası.